Buyurunuz Halil Halit Bey.
Hünkârım, malumatınız üzere sefarethaneyi dinliyoruz. Heckler ayinden geldi. Bunlar da konuşulanlar.
Okuyunuz Tahsin Paşam.
Bütün tertibini anlatmış hünkârım. Müstek'teki toplantıda İsmail Paşa'nın mahkemeye vesika vereceğinden bahsediyor.
O zaten malumumuz Tahsin Paşa.
Lakin bundan daha mühim olanı Berlin Antlaşması'nın uygulanmayan 23. maddesi gereğince Rumeli'yi Osmanlı'dan koparacaklarından bahsediyormuş.
23. madde.
23. madde. Rumeli topraklarında vilayet-i selase olarak isimlendirilen 3 vilayette reform ve yenilik yapılmasına dair bir karar alınmıştı. Bu karara göre bölgede yapılacak işler için çoğu yerli halktan oluşan bir komisyon kurulacak. Bu komisyonun aldığı kararlar uygulanmadan evvel Avrupa devletlerine haber verilecek. Lakin biz bu maddeyi asla uygulamadık. Siyaseten buna dayandık. Lakin şimdi karşımızda daha mühim bir mesele var. Rumeli topraklarında ayrı ayrı devletler kurmak isterler. Bilmezler ki Türk ekmeğini paylaşır, toprağını paylaşmaz.
Ne yapacağız hünkârım? İki imparator bir araya geliyor. Heckler iç siyasette bizim için tuzaklar kuruyor.
Rus ve İngiliz sefirlerini çağırınız. Onlara beklemedikleri bir darbe vuracağız.
Emredersiniz hünkârım.